on üç B ve on yedi S kablo etiketi ürünlerimiz I S O dokuz bin bir belgesine sahiptir. Dış ortam ürünü olup su, nem, soğuk, sıcak gibi koşullardan etkilenmez. Sahada ya da ofiste kolayca yazdırıp kablolarınıza uygulayabilirsiniz. Bir pakette elli sayfa mevcuttur. Toplamda iki bin yüz kablo etiketleyebilirsiniz. Yazdırılabilir Excel şablonu mevcut olmakla birlikte tüm tonerli lazer yazıcılara uyumludur. Kablo ağı tamamlanmış projelerinizde dahi tüm kabloları etiketlemenize olanak sağlar. İletken değildir. Kağıt değildir. Plastik olduğu için uzun ömürlüdür.